İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. on iki Kasım BİM aktüel ürünler videosu ile birlikteyiz. Salı günü ürünleri haydi görmeye başlayalım. Antep fıstıklı granola bar Züber elli dokuz lira elli kuruş. Şöyle üçlü yer fıstıklı krokan bar yirmi bir lira elli kuruş. Kinder çikolata kaplamalı kakaolu kek on yedi lira yetmiş beş kuruş. Almanya çikolatası otuz dokuz lira elli kuruş. Yine e, Almanya çikolatası çilekli yoğurtlu otuz dokuz lira elli kuruş. Eti Antep fıstıklı sütlü çikolata kırk beş lira yüz gram, bir tane bundan almak istiyorum. Fındıklı meyveli bar yirmi bir lira elli kuruş. Fındıklı beyaz Almanya çikolatası kırk beş lira. Ee, kavrulmuş fındık içi Gürsoy dört yüz gram yüz doksan lira. Bir tane de fındık almak istiyorum. Üzümlü fındıklı Almanya çikolatası otuz dokuz lira elli kuruş. Milka e, sütlü çikolata kaplı çilek dolgulu çikolata doksan dokuz lira üç yüz grammış. Fiyatı gerçekten iyi. Çilek aromalı yumuşak şeker jelibon yirmi yedi lira. Çilek aromalı sakız yirmi dokuz lira elli kuruş. Pişmaniye sade kakaolu yirmi dokuz lira elli kuruş. E, yüz elli grammış. Çekme helva çeşitleri kırk dokuz lira elli kuruş. Antep fıstığı ve sadesi var. Yine Antep fıstıklı rulo pişmaniye. Şöyle gösterelim. elli dokuz lira elli kuruş. E, Maximus e, süt çikolata kaplı yer fıstıklı nuga, nuga bar otuz dört lira elli kuruş. Tadelle çikolatalı gofret Dör, e, kaçlı? Dörtlüymüş, elli beş lira. Kırık ceviz içi iki yüz elli gram seksen beş lira Simbat. Hemen bir tane de e, ceviz içi alalım. Yerli badem kaç lira? üç yüz gram yüz on dokuz lira. Antep fıstığı yüz kırk dört lira elli kuruş.
Kurabiye çikolatalı sade yüz yetmiş beş gram elli dokuz lira. Oylum kakaolu vanilyalı aromalı gofret otuz dört lira elli kuruş. Miskos pişmaniye kakao kaplamalı elli dokuz lira. Simbat yer fıstığı, tuzlu yer fıstığı beş yüz gram ve altmış dört lira elli kuruş. Yörükoğlu süt çeşitleri kakaolu, e, muzlu, çilekli altı lira doksan kuruş. Sadesi de yine altı lira doksan kuruşmuş. beş, beş tane sade almak istiyorum. Süt e, yağlı bir litre yirmi bir lira. Hobi kakaolu krema doksan beş lira. Ne kadar, kaç grammış ona da bakalım. altı yüz elli grammış. Akşeker kuzu kol kapama üç yüz elli lira. Hemen kuzu kol kapamayı gösterelim. Haşlamalı kuzu gerdan üç yüz elli lira. Onu da şöyle gösterelim. Meksika şat tavuk parçaları seksen beş lira. Piliç kıyma ne kadar? seksen dokuz lira. Süper Fresh milföy hamuru bir kilogram altmış yedi lira elli kuruş. Sek yaban mersinli kuark yirmi beş lira. Kekikli zeytinli taze peynir otuz dört lira elli kuruş. Tam yağlı dilimli klasik peynir yüz yirmi dokuz lira. dört yüz elli grammış. Yörsan tam yağlı süzme peynir doksan dokuz lira. yedi yüz elli gram. Labne sek üçlü yüz seksen grammış. seksen yedi lira elli kuruş. Yörsan tam yağlı taze kaşar peyniri iki yüz otuz dokuz lira. Güney tereyağı bir kilogram iki yüz elli dokuz lira. Susurluk ayranı yirmi sekiz lira elli kuruş bir litre. Orman meyveli kefir kırk dokuz lira elli kuruş. Çikolatalı pastörize süt bir litre otuz yedi lira elli kuruş. Yörsan yarım yağlı ayran dört lira yetmiş beş kuruş. Çilekli kefir on üç lira.
Torku yoğurt üç kilogram yüz dokuz lira. Yorsan beş kiloluk kaymaksız yoğurt az yağlıymış, yüz otuz dokuz lira. Cumhuriyet dana kangal sucuk dört yüz grammış, iki yüz elli dokuz lira. Piliç parmak köfte er piliç altmış beş lira. Namet soslu döner yüz dokuz liraymış, üç yüz gram. Piliç parmak köfte de beş yüz gram. Ee, bu ürünü de göstermek istiyorum bugün gelen ürünlerden. Süper Fresh Pizza Tost otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş, iki yüz grammış. Piliç tempura burger ne kadarmış? yetmiş dokuz lira. Kaç gram? yedi yüz gram. Bim'de şöyle sporcu yiyecekleri de ya da sağlıklı atıştırmalıklardan bir şeyler gördüm. Sütlere bakarken performans yulaf ezmesi diyor. İnce öğütülmüş. Ne kadarmış? yirmi altı lira elli kuruş. üç yüz elli grammış. Bir tane alayım. Gerçekten merak ettim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.